Yozgat Sorgun Landini traktörün ana bayisinden Çetin ve Güzel Otomotiv'den hepinize selamlar. Ben Traktör Park kanalından Yaşar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Landini traktörün beş bin yüz yirmi modelini inceliyoruz. Traktörümüzün güzel böyle masmavi bir rengi var. Parlament mavisi diye de tabir ettiğimiz bir renk. Elektronik özelliklerimiz üst düzeyde. Power shuttle'ımız mevcut. Genel olarak hoş bir traktör. Güzel bir traktör, sunrooflu bir traktör. Arkadaşlar daha doğrusu yakışıklı bir traktör diyelim ve videomuza başlayalım. Ön konsol kısmından başlamak istiyorum. Direksiyonumuzun bu yukarı ayarı. Sadece üst kısım, şu gördüğünüz kısım aşağı yukarı hareket edebiliyor. Tekrar geri aşağıda da olsa yukarıda da olsa bunu sabitlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu Allah korusun bir kaza anında, bir şey anında ilk tutunduğumuz yer burası. Yoksa başka tutunacak burada bir şey yok. Çok sıkıntılı oluyor diye söyleyeyim kaza yaşayan bir insan olarak. Arkadaşlar bunun eğim ayarını şu tuştan yapıyoruz. Otomatik olarak yukarıya kalkıyor. Yukarıya kalktığı zaman şöyle bir görüntü sunuyor. En aşağı indireyim. En aşağıda da neredeyse dizlerimize değiyor. Bayağı bir mesafe sunuyor. Direksiyon böyle en aşağı konumdayken bile buradan normal bir şekilde inip binebilirsiniz. Yukarı kalktığı zaman da şöyle bir boşluk sunuyor. Yani kapalıyken bile normal inilip binilebilir. O mesafeyi iyi ayarlamışlar. Direksiyonumuzla beraber sinyal kolumuz hareket ediyor. Şöyle güzel bir sinyal kolumuz var. Kamyon sinyali gibi böyle bayağı büyük. Traktör kapalıyken ışıklar açarsanız uyarı veriyor. Korna burada, sinyal burada. Öndeki uzun farlar, kısa farlar açabileceğimiz tuş burada. Ön camın ve arka camın sileceklerini çalıştırması ve su fışkırtma bölümünde yine buradan e, hareketli bölümden yapıyoruz. üç bin devir analog ekranımız var. otuz yazıyor oradan. Yakıt ve hararet de yine analog olarak sunuluyor. Böyle ekran açıp size göstermek istiyorum. Bayağı güzel renklendirmesi, ışıklandırması güzel olmuş. Alt taraf komple böyle bilgi işlem dolu. Bak şöyle göstereyim tekrar bir daha. Gördüğünüz gibi. Ortada Landini yazısıyla açılıyor.
Ee, hangi viteste olduğunu söylüyor. D iki dediğine göre büyük ihtimal. Bak geri, bak shuttle'ı geriye çektim arkadaşlar. Burada geri işaret veriyor. İleriye gittim, ileri işaret veriyor. Boşta da N iki yazıyor gördüğünüz gibi şu kısımda. Bak tekrar bir daha göstereyim. Geriye çektim. Geri, ileri. Bu da boşta. Evet arkadaşlar. O K S'nin yine hani O K S dediğimiz otomatik kaldırma sistemi var ya, onun aşağı yukarı konumunu gösteriyor. Ondan sonra mayım e, hidrolik hassasiyet var ya, hidroliğin hangi seviyede olduğunu gösteriyor. Hidrolik kolların bu. Ondan sonra e, kuyruk milinin hangi devirde olduğunu gösteriyor. Traktörün hızını gösterir. Şu kilometre ha, saatte. Böyle yani arkadaşlar, gerçekten güzel bir ekran olmuş. Anahtarımız da bu kontağın olduğu bölümde yine direksiyonla beraber hareket ediyor. Hemen şatırımıza gelecek olursak. Şu an direksiyon aşağı yukarı ayarı olarak en aşağı konumda ve direksiyonla e, şatılın mesafesi gayet güzel. Bir de şöyle bir şey var. Mesela e, şu alttaki e, plastik böyle bir şey var ya. Ne diyelim buna? Kulak gibi bir şey. Bunun sayesinde yani hem buradan da görebilirsiniz. Bak şu an geride. Boşta. Hani biraz anlamak zor oluyor hızlı bakarken. Şu anda bunun ön tarafına geçtiği yerde tam üstünde, ortada. Bunun gerisinde de geride. Yani gözünüzle de direkt bakarak bakar bakmaz hızlı bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bu gayet güzel olmuş. Direksiyonumuzda böyle eliniz tutulu kalıyor. Böyle elinizden kaymayan bir direksiyon yapısı var. Bunu söylemek istiyorum. Üzerindeki çizgiler böyle e, boşluklar vesaire gayet güzel olmuş. En altta da böyle parmağınızın girebileceği boşluklar var. Buradaki şu bölümler de yine dikkat çekici olmuş. Gayet güzel arkadaşlar. Direksiyonumuzu bu tuşa bastığınız zaman da yukarıya doğru otomatik kalkıyor. Bu buralarda herhangi bir boşluk vesaire böyle gıcık bir görüntü yok. Buradaki görüntü de gayet hoş olmuş. Dörtlü flaşörümüz sesli uyarı veriyor. Şu üst taraftan da görüntülü uyarı veriyor. Tepe lambamız. Güzel mavi bir ışık yandı. Bunlar da büyük ihtimal ön aydınlatmalardır. Ön ve arka aydınlatmaların ayarını da buradan yapıyoruz. Akü şalterimiz de burada. Ön camimiz açılabiliyor. Traktörümüz zaten klima da var. Fazla bir e, hava girişi olsun isterseniz ön camı açabilirsiniz. İki adet de tutamaç ön camı buralarda var. Şöyle baktığınız zaman egzoz neredeyse görükmüyor arkadaşlar. Çok güzel bir egzoz ayarı yapmışlar. Egzoz görükmüyor gibi bir şey. Sadece o alt kısım, hani bu e, S R C falan sistemlerin olduğu yer var. Egzoz hani e, AdBlue falan püskürtüyor bu dumana. Oradaki o sistem sadece az bir şey görüküyor. Ama buradan baktığınız zaman direkt o pulluk cızısını gayet rahat bir şekilde görebilirsiniz.
Üstteki sunroof da açılabiliyor. Yine sunroofunda bir güneşliği mevcut. Bu şekilde şöyle takabilirsiniz. Gayet hoş, güzel olmuş. Ön tarafta anlatacağım. Kapılarımızın açma yeri burası. Dört direkli bir kabin yapısına sahip. Görüşü gayet güzel. Aynalarımız yine hoş. Gayet güzel, böyle araba aynasına benzetilen bir aynaları var. Ön camın üstünde oval bir yapı var böyle. Aynı J X C S serilerindeki e, yapı gibi, kabinin üstü gibi ovalliği çok güzel olmuş. Sunroof olması zaten görüşü artırıyor. Ayrıyeten de bu ön cam buğusunu çözsün diye şöyle uzun yapılar mevcut. İki tane. Sadece ön cam için. Diğer bu kapı için de yine bu var. Bu sadece kapıların buğusunu çözmek için arkadaşlar. Bu çok güzel düşünülmüş bir şey. Yani komple bu e, camın buğusunu çözer. Diyelim sizin buğunuzu kim çözecek? Siz de üşüdünüz. Buğu diye şöyle üşüyorsunuz. <laughs> Hemen klima sistemini göstereyim. Sıcak soğuk ayarını buradan açtık mı abi? üç tane de fan kademesi var. Bak burada da bastığınız zaman klima açılıyor. Bu dokunmatik elektronik bir tuş. İki tane solda, iki tane sağda. Başka bakayım hava üfleyen bir bölüm var mı? He, bize de dört tane ayırmışlar arkadaşlar. Şoförün de dört tane böyle her yön ayarlanabilir hava menfezi mevcut. Camlar içinde yine dört tane buğu çözmek için bölüm mevcut. Arka cama bakıyorum. Arka camın herhangi bir yerinde buğu çözecek bir bölüm var mı diye. Yok arkadaşlar, üst tarafları falan da yok. Bir de arka camın şöyle bir e, şeyi var, özelliği var. Arka camın sileceğini buradan çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Arka cama su fışkırtmayı da buradan yapıyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Burada yine açılabilir bir bölüm mevcut. Buradaki sabit. Arkadaşlar artık programlarımızda shuttle'a e, puan vermeyeceğim. Neden vermeyeceğim? Çünkü hani kullanmıyoruz traktörü. İleri gerisini bilmiyoruz. Belki böyle çok gıcık, böyle insanı midesini bulandıran, hani nasıl diyeyim, çok hızlı ani hareket edebilen. Yani bazen öyle shuttle'ımız vardı. Mekatronik shuttle mesela öyleydi. Çok hızlı kalkıyordu. Şeydi ya, insan dengesini bozuyordu yani. Mekanik insan daha iyi kullanıyordu. Şimdi o yüzden kullanmadığımız için bilmiyoruz bu shuttle'ı ama konum yapı itibariyle gayet güzel, hoşuma gitti. O yüzden artık ileri geriye puan vermiyoruz. Kullanırsak o ayrı ama kullanamıyoruz. Yakıt şu para olmuş, şu bu para olmuş. E, hiç sıfır traktör, Allah korusun başına bir iş gelir. Abi o yüzden o riske girmemek için. Elektronik bir debriyajımız var. Gayet yumuşak gördüğünüz gibi ama ses çıkarıyor. Ses çıkarması dışında herhangi bir sıkıntı yok.
Frenlerimiz de hidrolik. Bayağı aşağı doğru indi. Debriyajla fren yükseklikleri aynı. Hatta gazın yüksekliği bile aynı. Üçünün mesafesi kırk beş elli santim anca güzel ayarlamışlar. Gazın konumu bu sağ taraftan geliyor. Yine aynı J X C'nin konumu gibi. Ama çok güzel arkadaşlar. Resmen ayağınıza yapışıyor. Yani mesela bazı e, gazlarda bastığınız zaman ayağınızı şöyle geriye doğru kaydırmanız gerekiyor. Ayağınız itiyor. Bunda herhangi öyle hiçbir şey yok. Burayı da oynar yapmışlar zaten. Harika olmuş bence. Burada bir bardaklığımız mevcut. Viteslerimiz. Arkadaşlar traktörümüzde şöyle bir özellik var. Şu görüküyor mu bilmiyorum. Elektronik debriyaj. Arkadaşlar bu e, büyük ihtimal. Ben şimdi bu traktörü kullanmadım, bilmiyorum da. Büyük ihtimal buçuk yükseltiyor. Bu da buçuk düşürüyor arkadaşlar. Bak kuluş diyor debriyaj. He doğru. Aynen bu, bu yüksek buçuk. Bu da düşük buçuk. Normal dört tane vitesimiz var. üç tane de kadememiz var burada. İkisi de kısa vites, gayet yapısı güzel. Burada da bir kullük gibi bir yapımız var hemen şeyin altında. Şurada. Çok güzel olmuş. Hemen şöyle vitesleri de sizin için bir deneyim. Geçiş olarak, yapı olarak gayet güzel. Herhangi bir dizinize falan çarpma olayı yaşanmaz. Takviyelerde yaşanır mı ona bakayım. Arkadaşlar gaza basarken bir tık aslında çarpmıyor da. Çarpmıyor ya. Şimdi buna çarpıyor dedi ama bir tık yakınlaşıyor. Çarpmıyor ya, o kadar temel. Yani o kadar da şey olmamak lazım arkadaşlar. <laughs> Zoruna yani sürekli traktör karalamış gibi olur arkadaşlar. Kesinlikle bir de sürekli arkadaşlar deyip duruyorum ya. Şöyle bir şey düşünmeyin. Ya bu traktör övüyor, bu traktöre sövüyor değil. Ben en ideali anlatmaya çalışıyorum. O yüzden ne traktörü abartayım ne de kötüleyeyim. Çünkü bunu kullananlar var, bunu satanlar var, bundan ekmek yiyenler var. O yüzden lütfen lafımı kimse yanlış anlamasın. Çarpmıyor yani normal, bir tık yakınlaşıyor. Bak yine tekrar şöyle göstereyim. Aha, gördüğünüz gibi yakınlaşıyor ama herhangi bir çarpma olmuyor. Gazımız, el gazımız. Konumu, yapısı gayet güzel. Bu turuncu rengi yine dikkat çekici olmuş. Yani bir bakışta sizin ayırt etmeniz lazım. Yani bak vites böyle bak. Ayak gazı öyle. Bunlar hep turuncu üstten işaretler koymuşlar. Güzel olmuş. Dikkatinizi çekiyor ama elektronik değil, haberiniz olsun bu. Bir tık sert yani böyle. Halatlı gibi duruyor.
Burada da e, aslında elektronik değildir ama büyük ihtimal elektronik. Çünkü burada el gazının elektronik olarak hafızaya alma modu var bir adet. Elektroniktir arkadaşlar. Da sert yani ama. altı adet hidrolik güç çıkışımız var. Yeşil, mavi ve siyah. Bunlar isterseniz kilitleyebiliyorsunuz. Bak şu an hareket etmiyor. Bu bunların kilidi. Gördüğünüz gibi bak buraya plastik giriyor ve kilitliyor. Kilitli olması gayet güzel olmuş. Arkadaşlar üçü de takılı kalan özellikle. Yani hassas hidrolik işlemleriniz için kullanırsınız da bir tık şey oluyor. Tam çok fazla gitip ya da çok fazla çekiyor. Ama böyle olması da bu da romorlarda falan uzun süre böyle hidrolik işlemlerinizde gayet güzel oluyor. Yapı itibariyle şöyle bakayım şuraya falan elini çarpıyor mu? Yok, herhangi buraya bir çarpma falan olmuyor. Bu mesafesi iyi. Vitese falan yok, orada da bir yok, güzel. Bu hidrolik kollar gayet güzel olmuş. Kitleme özellikleri güzel olmuş. Hidrolik çıkışları diyorum. Hidrolik kol dedim yanlışlığıyla. Evet arkadaşlar, Traktör Park ne yapar? Traktörleri tasarım ve konfor detaylarını bir çiftçi gözüyle inceler. Traktörler hakkında teknik bilgi çok fazla olmuyor ister istemez. Lütfen traktörü almadan önce bu videolara göre almayın. Gelip kendiniz inceleyin, deneyin, ondan sonra alın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hidrolik kolların derinliğini buradan elektronik olarak ayarladık. Böyle yan bir duruşu var. Bu e, diyelim ki pulu daha fazla batırmak istiyorsunuz. Bu sona getirdiniz mesela. Bir seviyesinde ta en aşağı konumda. Şöyle. Ama daha fazla aşağı doğru gitmek istiyorsunuz. Sert bir toprak var. Buna basılı tuttuğunuz zaman hidrolik daha fazla aşağı gidiyor hidrolik kollar. Kaldırmak için buraya, indirmek için de buraya. Burada da orta konum. Üzerine de böyle bir yapı yapmışlar. Hani eliniz falan da çarpsa kolay kolay şey yapmaz. Hani sizin isteminiz dışında çalışmaz. Kuyruk milini başlatıp ve durdurma kolumuz. Bunun şöyle bir yapısı var arkadaşlar. Ben daha önce hiç kullanmadım bu kolu da. Tümosan'da da vardı. Bu New Holland'ın yeni serilerinde de var. Başak'ta var. Hani keşke mesela aşağıdayken açık mı kapalı mı şöyle bir işaret koysalarmış. Çok güzel olurmuş. Çakmaklığımız burada. İleri geri shuttle'ın agresiflik ayarını, hani mesela ne kadar hızlı ileri geri hareket etsin onun ayarını buradan seçiyoruz. Bu tuş gayet güzel olmuş. Vallahi artı puan yani. Traktör Park bunu beğendi, size öyle diyeyim. Hidrolik kolların bir ince ayarları var. O bir tık sizden uzakta, şöyle bir tık sağ tarafınızda geride kalıyor. Mesela aşağı inmenin sınırı ne kadar olsun? Onu buradan ayarlayabiliyoruz. Yukarı kalkmanın sınırını yine buradan ayarlayabiliyoruz. İnme kalkma hızını yine buradan ayarlayabiliyoruz. Çok ayar var arkadaşlar. Burada tam dört tane ayar var. Şöyle.
Kuyruk milinin yine bir tuşu burada. Mesela kuyruk mili çalışırken traktörden inerseniz stop edip stop etmemesi için bu tuşlara basıyoruz. Şu ikisinden biri. Diferansiyel kilidimiz. Arka diferansiyel kilidi. Böyle basılı tutunca çalışıyor. Çift çekerimiz. Yine bas çek. Yani basıyorsunuz aktif, basıyorsunuz kapalı, o şekilde. Burada bir malzeme gözümüz var. Yine burada küçük bir elektrik soketimiz mevcut. Teyp yok. Müzik çalar sistemi. Hoparlörümüz var burada. Biri burada. Diğeri de burada hoparlörümüzün. Burada bu sağ tarafı aydınlatsın diye güzel beyaz bir ışık var. Normal traktörü komplesini aydınlatsın diye de bu ışık var. Şöyle. Bu da gayet güzel. Bu tarafa geldiğimizde çok güzel bir hostes koltuğu var. Geçen de denemiştim bunu. Şu arka var ya. Şu an tek elle olduğu için kullanamıyorum da. Bu yukarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. Bunun beli yükseltilebiliyor. Emniyet kemeri de var. Ve kapalıyken buraya çok iyi gömmüşler şuraya. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Burada yine böyle e, çok fazla derin değil ama iki üç santimlik bir malzeme gözümüz var. Buraya da bir şey konmaz zaten. beş yüz kırk ve ekonomik kuyruk mil devrini buradan mekanik olarak ayarlayabiliyoruz. Altta küçük bir cam var. Hani alt taraftaki yapıyı görmek için. Buradan da dışarıdan mesela böyle bir elektronik bir malzeme var ya. Yani kablo girip çıkması gerekiyor. Buradan yapabilirsiniz. Buradan yine elektronik malzemenin e, giriş çıkışını yapabilirsiniz. Arka camın burada tutamaç var. Buradan tutup çekebilirsiniz. Tek kilit noktası var. Bayağı bir açılıyor. Görüşü gayet iyiymiş. İki kademeli olarak da böyle açabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel olmuş. Şimdi ön camı sileceğinin şöyle bir özelliği var. Onu da sizlere göstereyim. yüz seksen derece arkadaşlar. Buradan ta şuraya kadar dönüyor. Şimdi size çalıştırıp onu göstereceğim. Ön camı sileceğini nereden açıyoruz? Buradan şu tuşa bastım. Ve gördüğünüz gibi tam yüz seksen derece döndü. Şimdi arka camın sileceğini size çalıştırıp göstereyim. Bu da aşağı yukarı kırk beş derece çalışıyor. Su fışkırtmasını nereden yapıyoruz? Onu da şu tek tuştan yapıyoruz. Bu ön camın, bu da arka camın.
Şu an kuyruk mili aktif gözüküyor. Demek ki bak yukarıdayken aktifmiş. Aşağıdayken kapalı. Bak şu ekranda uyarı veriyordu. Şu an aşağı konumda kapalı. Yukarı konumda gördüğünüz gibi uyarı veriyor. Çift çekere basayım. Yok, ekranda herhangi bir değişiklik olmuyor çift çekere basınca. Diferansiyele basayım. Hani çalışmadan bunlar oluyor mu diye dedim. Liftomatiğe basayım. Yok, liftomatikte de olmuyor. Ama dur vitesi atayım bir de. Viteste herhangi bir değişiklik olacak mı ekranda? Yok, hangi viteste olduğunu algılamıyor. Ben hani burada iki iki yazıyor ya. Vitesi mi algılıyor diye şöyle baktım da şu an dördüncü viteste yok. Herhangi bir algılama olmuyor. Belki kademesi olabilir arkadaşlar. Şunlar var ya. Yok, şunu da attım. Yine ondan da çıkmadı da bu iki. Neyse arkadaşlar aşağı inelim. Güzel bir kabin içi varmış gerçekten. Burada normalde ön çamurluklarımız da mevcut ama e, onlar takılacaktı. Abi de dedi hani sonra gelecek dedi. Benim de arkadaşlar zamanım yok. Köye gideceğim tekrar. Kusuruma bakmayın. Normalde ön çamurlukları da var bu güzel yakışıklı traktörümüzde. Takım çantamız, yakıt depomuz, AdBlue depomuz ve iki adet de merdivenle biniyoruz. Merdivenin buradaki kısım demir. Buralar normal plastik ya da kompozit bir yapıda. Arka lastik Mitas'ın dört yüz yirmi seksen beş R otuz dört, altmış kiloda ağırlık var. Hidrolik kollara indirme ve kaldırma tuşu, kuyruk milini başlatma ve durdurma tuşu, ikisi de burada sunulmuş. Diğer tarafta var mı bakayım. Yine bu tarafta da bunların sunulması gayet güzel olmuş. Sinyal ve stop lambalarımız iki adet ayrı ayrı sunuyor. Burada da uzun bir dikdörtgen reflektörümüz var. Gayet güzel olmuş. Yine burada da aynı şekilde bu reflektörümüz de mevcut. Elektrik soketimiz, silecek suyu depomuz. altı adet hidrolik güç çıkışı var. İkisi orta kola geliyor. Orta kolumuz kurt ağzı tipte. Asansör tip çek sehpamız var. Orta çekimiz yine gayet güzel. Onun da ileri göre bir uzunluk ayarını yapabiliyoruz. Kurt ağzı tip hidrolik kollarımız var. Yan gergi kollarımız bu şekilde. Yine iki adet de büyük oval reflektör alt tarafta sunuluyor. Pistonlarımız böyle bir ters yapıda bir pistonumuz var. Normal hep şey olurdu mesela, bu siyah altta olurdu, bu üstte olurdu. Bunun tam tersini yapmışlar. Ne gibi faydası var bilmiyorum.
Burada renk olarak da görebiliyorsunuz. Bu gayet güzel olmuş. Renk kodlamasını iyi yapmışlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Plakalımız tam ortada. İki adet aydınlatmamız var. Şöyle uzaktan gösterecek olursak. Traktörümüz şöyle gözüküyor. Yandan da görünüm böyle. Tam burada tepe, e, tepe lambası var. Kabinin sağ ön tarafında, üst tarafında. Burada da yine iki adet merdivenle biniyoruz. Alt şanzıman da yapısını şöyle size göstereyim. Alt şanzımanımız böyle. Egzoz yapımız. İçeriden neredeyse hiç görükmüyor. Sadece şu alt kısım görüküyor. İki adet çalışma lambamız ön tarafta da sunulmuş. Güzel bir ön tasarım var. Yakışıklı duruyor. Şura burunu andırıyor. Üstteki ızgara yine havalandırmayı bayağı bir büyük yani bu ızgarası. Havalandırmayı iyi yapar yani. Ee, toplam iki, dört, altı tane ön tarafta aydınlatma var. Uzun ve kısalar için ayrılmış. otuz altı kilodan da on tane ağırlığımız mevcut. Tekerlerden çok fazla dışarıda değil. Çok da uzun değil. Gayet iyi olmuş. Jantların içi siyah. Traktör ayrı bir hava katmış. Bunu söylemem gerekiyor. Ön kaput tasarımımız gayet hoş. Buralar plastik, haberiniz olsun. Şu iç, iç kısımdaki tel sadece demir. Bu ızgaralar demir. Traktörümüzde kabin amortisörü mevcut. Ama normal takoz. Yanlış görmediysem şimdi size şöyle tekrar bir daha gelip orayı göstereyim. Evet arkadaşlar, normal takozmuş. Çetin ve Güzel Otomotiv'in katkılarıyla beş bin yüz yirmi. Yani beş bin yüz yirmi değil de arkadaşlar beş serisinin yüz yirmilik modelini inceledik, öyle diyeyim. Başka bir traktörde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.